Bir gün Hızır Aleyhisselam hamamda tek başına yıkanan bir adamın yanına yaklaşmış. İhtiyar tek başına yıkanıyormuş. Hızır Aleyhisselam yaşlıya demiş ki ey ihtiyar demiş, gençliğinde sen insanlara yardım etseydin şu gençler de sana yardım edeceklerdi demiş. İhtiyar demiş ki ben zamanında gençlere yardım ediyordum da şimdi zamane gençler kimseye yardım etmez olmuş demiş. Hızır Aleyhisselam da bir taraftan adamın sırtını sıvazlarken diğer taraftan da konuşmaya devam etmiş. Demek ki yaptığın iyilikleri içinden gelerek yapmamışsın. Allah'ın sevgisini kazanamamışsın. Yoksa ettiğin o hayrı niçin görmeyesin ki demiş. İhtiyar adam cevap vermiş ve demiş ki eğer yaptığımı Allah için yapmasaydım, Allah'ın sevgisini kazanmasaydım Allah bugün benim sırtımı Hızır'a keseletir miydi? Hızır Aleyhisselam bu duyduklarının karşısında çok şaşırmış. Allah'ım demiş, bana verdiğin seni sevenlerin listesinde bu ihtiyarın adı yok. Bu nasıl olur? Allah ona şöyle cevap vermiş. Ey Hızır demiş, biz bizi sevenlerin listesini sana verdik. Ancak bizim sevdiklerimizin listesi henüz bizim yanımızda.